Evet, eşrefi mahlukat. Lakad halaknel insane fi ahseni takvim. Şüphesiz andolsun onu, insanı üstün yarattık. Kur'an-ı Kerim'de ve sünnette biraz evvel de söyledik. Bu konuda birçok ayet var, hadis var, ilim var. Bunları okumak, anlamak, üzerinde düşünmek ve doğruyu bulmaya çalışmak kişinin hidayet yolunda atması gereken ilk adım. Hidayete niyetlenmeyen hidayeti bulamaz. Beş duyu organını kullanmayan Allah'ı tanıyamaz. Dolayısıyla iman edemez. Ettiğini zanneder. Ama kendi tasavvur ettiği bir Allah'a ve ilaha inanmıştır o. Hayatının belli vakitlerine karışan. İşte günde 5 vakit namaz, 10'ar dakikadan şu kadar vakit ya veremiyor mu? Saçmalık. Allah senden bir saatini istemiyor. Bütün hayatını istiyor. Bırak gününü. Hayatım Allah için olacak. Böyle inanacaksın ve böyle yaşayacaksın diyor. Çünkü sözün gereği bu. Rububiyetin gereği bu. Bu nefse ağır gelir tabii ki. Bazı hoş gelen şeyleri terk etmeyi, bazı ağır gelen şeyleri kabullenip yaşamayı gerektirir. Cennet de kolay değil. Ama cennete gitmek isteyenler varsa gerçekten onu istediğini ispat etmeli. Onun ispat şekli de Kur'an ve sünnete, vahye tabi olmak, onun aydınlığında yürümek, onun tarif ettiği şekilde, açıkladığı ve izah ettiği şekilde çevresine bakıp bu tarifler ışığında değerlendirip, kabul edip yaşamaktır. Ancak bu şekilde Allah Celle Celaluhu rızasına ulaşılabilir ve vaat ettiği cennetine gidilebilir. Bunun dışında boş iştir, boş hezeyandır, hayaldir, başka hiçbir şey değil. Aklımızı başımıza almamız gerekiyor. Allah Celle Celaluhu aklını vahye tabi kılan, vahyin nurundan istifade eden, misaktaki sözüne, yüklendiği emanete, yaratılışının gayesine ve yeryüzündeki mesuliyet ve görevi ve sorumluluklarına sahip çıkan, ne zorlukla karşılaşırsa karşılaşsın, asla taviz vermeyen kullarından eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.